Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Türev Kampı'nda arkadaşlar bugün sizinle birlikte öngörü testlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen geldim, sahnemi çevirdim. Sayfa elli birin ilk sorusundayız. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı türevlenebilir f ve g fonksiyonları bu eşitlik şeklinde verilmiş. F bir sıfır, g türev bir altı, f türev bir değeri kaç olabilir? Şimdi kardeşlerim bakın. Burada içeride farklı bir yapı olduğu zaman her zaman bileşkenin türevini alıyorsun. Geldim seninle birlikte g türev x yazdım mı yazdım. Peki buranın türevini alırken içeriye dokunmuyorsun. Hemen dışarıdaki ifadeye türev çizgisini geldin koydun. Sonra içerinin türeviyle burayı çarpıyorsun. İçerinin türevi ne gelir? F türev x artı bir geldi. Şimdi ben f türev biri bulacağım ya seninle birlikte. Mecburen x gördüğüm yere bir yazacağım. X gördüğüm yere bir yazarsam burası g türev bir gelir. Dikkat, burası f türev f bir artı bir oldu. Sonra geldim buraya baktığın zaman f türev bir artı bir geldi mi geldi. Şimdi canlarım bakın f bir soruda bana kaç verilmiş? sıfır vermiş. O zaman g türev bir dediğin ifade aslında f türev bir çarpı f türev bir artı bire dönüştü. Peki ne yapalım sizinle birlikte? Biz bunu bulduğumuz için, daha doğrusu bunu bulmaya çalıştığımız için gelin ona a diyelim. Buraya a dersen, şuraya a dersen buranın sonucu da altı. O zaman altı eşittir. A'yı içeriye dağıttın. A'nın karesi artı a geldi. Hepsini bir tarafa attın. Burası A'nın karesi artı a eksi altı çıktı mı? Çıktı. A'ya a yazdım. üçe eksi iki yazdım. A buradan eksi üç geldi. A buradan iki geldi. A kimdi? Tabii ki f türev birdi. O zaman f türev bir bir eksi üç. F türev bir bir de kaç geldi? iki geldi. Olabilir demiş. Şıklarda iki olduğu için cevabımız B şıkkı geldi. Şimdi geçtik hemen ikinci sorumuza. Başlangıçta A noktasında bulunan bir topun O noktasına uzaklığı iki h kare x birimdir. Belirli bir anda yerden yükselen top B noktasına geldiği anda duvara x birim uzaklıktadır. Topun A noktasından B noktasına gelene kadar yatayda, bak burası önemli, aldığı yol F H ile gösteriliyormuş. Şimdi kardeşlerim bakın, buranın tamamı iki h kare x. Sonra geldin hemen şuradan bir çizgi çizdin, tamam mı? Neyi dikkatini çekti? Şurası x kadarsa buranın tamamı iki h kare x ise geri kalan mesafe iki h kare x eksi x'tir. O zaman benim işte f h fonksiyonum ne oldu?
iki h kare x eksi x geldi. Peki buna göre bunu bulacağız. Peki bu ne demekti önce? F türev f bir demekti. Sonra f türev bir ile çarpıyordum. Bu yüz yirmi sekizmiş. Peki arkadaşlar buradaki sıkıntılı yer neresi aslında biliyor musunuz? Burada türev alma sıkıntılı olacak. Bak niye? Sen buranın türevini aldığın zaman f türev h'ı aldığın zaman ne yazacaksın? H'a göre türev alacaksın. X'e göre değil. iki başa geldi. Burası dört h x oldu. Sabit olacak. Buradaki x sabit olacak. Sabitin türevi de sıfırdır. Şimdi hemen gel f biri yaz yerine. F bir dediğin ifade ne gelir? H yerine bir yazacaksın. Bak dikkat et. H yerine bir yazacaksın. O zaman iki x eksi x'ten x geldi. Şurası x çıktı güzel insanlar. Burası f türev x çarpı f türev bire dönüştü mü? Dönüştü. E sen buraya bir yazarsan bak buraya bir yazdığın zaman ne geldi burası? dört x geldi bak. H yerine bir yazdığın zaman bura dört x. Peki h yerine x yazarsan bak yazdığın zaman da dört x çarpı x oldu. E burası ne oldu? on altı tane x'in küpü eşittir yüz yirmi sekiz geldi. X'in küpü kaç geldi buradan? sekiz. Aradığın x değeri de kaç çıktı? iki çıktı güzel insanlar. Tekrar etmek istiyorum. Bak burada h gördüğün yere bir yazdın. bir yazarsan h gördüğün yere dört x gelir. H gördüğün yere x yazdın. H gördüğün yere x yazarsan dört x x. Bak o da burada geldi. Mevzu bu şekildeydi. Geçtim üçüncü soruma. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu bu şekilde verilmiş, eşitlikler verilmiş. F türev dört nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar çok tatlı bir soru. Ben burada önce fx'i bulmaya çalışacağım. Hatırlıyorsanız bizim elimizde diyelim ki f üç x artı dört eşittir yedi x diye bir şey var. Mesela diyelim. Burada fx'i bulmak için x gördüğüm yere bu fonksiyonun tersini yazıyordum. Yani x eksi dört bölü üçü yazıyordum. Bura direkt fx oluyordu. Böyle bir kural vardı. Şimdi ben burada x gördüğüm yere ne yapacağım güzel insanlar? Bunun tersi olan x eksi b bölü a'yı seninle birlikte yazacağım. O zaman hemen burası fx oluyor. Hiç gidip uğraşma güzel insan. Burası ise dört tane x eksi b bölü a'nın neyi geldi güzel insan? Karesi geldi. Artı altı tane x eksi b bölü a çıktı mı? Çıktı. Şimdi burası cepte.
Ben bunun türevini alacağım. Buranın türevini alırken dikkat edin güzel insanlar. Şöyle olacak bak. iki başa gelecek. Öncelik derece ile türev yan yana geldiği zaman derecenindir. O zaman dört çarpı iki çarpı x eksi b bölü a'yı yazdım. Sonra içinin türevi burada x bölü a var. Onun türevini alırsan bir bölü a gelir. O bir bölü a'yı buraya koydum. altı çarpı yine x bölü a var. Oranın türevi de bir bölü a geldi. Şimdi iki a yazacağım. O zaman x gördüğüm yere iki a yazarsam f türev iki a burası sekiz. Sonra geldi ne geldi burası? iki a eksi b bölü a geldi. Sonra bir bölü a'sı var artı altı bölü a'sı var. Bu işte eksi b'ye eşitmiş. Of, burada ne yapacağız? Biraz uğraşacağız herhalde. Çarptık sekizle on altı tane a geldi. Eksi sekiz tane b geldi. Dikkat, payda da a'nın karesi geldi. Şimdi burada a'nın karesi varken burada a var. Mecburen burayı a ile genişletelim. altı a bölü a kare yazdım. Bu ifade eksi b'ye eşit. Burası on altı a, altı a daha yirmi iki tane a, eksi sekiz tane b. Ne gelir güzel insanlar? A'nın karesi çarpı eksi b geldi. Şimdi burada mecburen a ve b pozitif tam sayıysa temel kavramlar kısmına geçmek zorundayım. Nasıl geçeceğim? Şimdi burayı ne yapalım? B'yi yalnız bırakalım. O zaman yirmi iki tane a. Geldim bunu karşıya attın. sekiz tane b eksi a'nın karesi b geldi mi? Geldi. yirmi iki tane a eşittir b parantezinde sekiz eksi a'nın karesi geldi mi? O da geldi. Hocam artık bitir. Hemen böyle o soğuk espriyi yaptıktan sonra Yılmaz Vural'ın o meşhur sahnesi hocam artık bitir. Böyle bir şeyle karşılaştık. Bakın şimdi soru bitti. Ne yapacağız arkadaşlar? A ve B yerine pozitif tam sayılar vereceğiz. A yerine bir yazdığın zaman yirmi iki yediye bölünür mü? Hayır, bölünmez. O yüzden bu gitti. A yerine iki verdik mi? Verdik. iki versek bu üst taraf kırk dört olur. Alt taraf dört olur. on bir geldi mi? Geldi. B buradan on bir çıktı. Hocam A yerine üç verirsen artık pozitif tam sayı gelmez B. Daha da bakmana gerek yok. O zaman A iki, B on bir. Hemen gelin bizim fx fonksiyonumuzu şöyle şurada yazalım. Ne yapalım? F A yerine iki, B yerine on bir yazarsak iki x artı on bir olur burası. Şurası dört x kare artı altı x geldi. Hemen türevini alıyorum. F türev iki x artı on bir çarpı içinin türevinden iki. Burası sekiz x artı altı geldi. Şuranın kaç olmasını istiyorum? dört olmasını istiyorum.
O zaman iki x artı on biri dörde eşitlersen iki x buradan kaç geldi? Eksi yedi geldi. Bu böyle dursun. Geldim f türev yazdım. Şurası kaç geliyor? dört geliyor. Çarpı iki. iki x eksi yedi ise sekiz x ne gelir güzel insanlar? Eksi yirmi sekiz gelir. Eksi yirmi sekiz artı altı. Şurası eksi yirmi iki çıktı. iki tanesi eksi yirmi iki ise bir tane f türev dörtte kaç gelir? Eksi on bir gelir. Gerçekten efsane soruymuş. Efsane soruymuş arkadaşlar. Çok beğendim. Şimdi umarım siz de benim çözümümü beğenmişsinizdir. Sorunun içinde temel kavramlar vardı. Zorluk düzeyine hocam direkt beş yıldız. Bak direkt beş yıldız, yani beş buna az kalır. beş yıldızlı bir soru. Hocam gelebilir mi bu soru? Yani gelebilir arkadaşlar. Bu sene ben bu tarz sorular bekliyorum. iki bin yirmi bir ayarında bir sınav bekliyorum. Geldik hemen dördüncü ve bizim son sorumuza. Şimdi yine gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı birinci dereceden f g polinom fonksiyonlarının katsayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılardan oluşmaktaymış. Şimdi burada f bileşke g, g bileşke f de buymuş. Buna göre bu ifadenin değeri nedir? Arkadaşlar ortalık biraz sonra karışacak, vaziyet alın. Ben burada fx fonksiyonuna hocam bakar bakmaz bunu hissedebiliyor musunuz? Hissediyoruz. Artık tecrübeyle bu zamanla sizde de olacak. Yani soruya baktığın zaman zor olup olmadığını saniyesinde hissediyorsun, tamam mı? Birbirinden farklı kelimesi geçiyorsa, pozitif tam sayılar kelimesi geçiyorsa yine sanki deneme yanılmayla uğraşacağım gibime geliyor. Hemen gx fonksiyonuna baktım. Bu da cx artı d olsun kardeşlerim. Hemen bunları bulalım. O zaman burası a çarpı bileşkeyi alıyorum, bak fog'u alıyorum. X gördüğüm yere cx artı d'yi yazdım güzel insanlar. Artı b'yi yaptım. Sonra tane tane yazayım ki işlem hatası yapmayalım. C, x gördüğüm yere ax artı b'yi yazdım artı d. Bu neye eşitmiş? altı x artı on altıya eşit. Buradan A C X geldi. A C X geldi. Buradan C A X geldi. Hemen C A X geldi. X'leri paranteze aldın. Bunlar çarpım, sakın ama sakın unutma. Orası önemli. Şimdi şuradan A D geldi mi? Geldi. A çarpı D'yi yazdın. Sonra buradan B çarpı C geldi mi? Geldi. Burada D var. Burada B var. Hemen onları da geldim yazdım. Burası altı x artı on altıya eşit. Şimdi kardeşlerim dikkat. Şurası iki tane A çarpı C dediğin ifade altı. A ile C'nin çarpımı buradan kaç çıktı? üç çıktı. Peki geldim buraya A çarpı D artı B çarpı C artı B artı D dediğin ifadede kaç geldi? on altı geldi. Şimdi Bunların çarpımı üç ise katsayıları birbirinden farklı pozitif tam sayılarsa ya bu birdir ya bu üçtür ya da bu üçtür bu birdir. Böyle bir mantık var. Şimdi hangisinden başlayalım? A'ya bir verelim. Burası bir olursa D oldu. Sonra C üç olduğu için burası üç tane B geldi. Sonra şurada B artı D eşittir on altı çıktı mı? Çıktı. Yani ne geldi burası? dört tane B artı iki tane D eşittir on altı. O zaman ikiye bölersen iki B artı D eşittir sekiz çıktı. Peki burası güzel insanlar bir olamayacağı için mecburen iki verirsen dört olur. Bura dört gelir. Şimdi başka buraya üç verirsen buraya üç veremezsin. Çünkü C'yi üç kullanmıştın gitti. Buna dört verirsen burası sıfır gelir gitti. Başka ihtimal yok. Hocam peki hani buraya bakmama gerek var mı? Mecbur bakacağım gibi. Şimdi A'ya bu sefer üç verirsem güzel insanlar üç tane D geldi. Peki C'ye bu sefer bir vereceğim için buradan B geldi. Dikkat, artı B artı D eşittir on altı sığdı mı? Sığdı. O zaman burası dört tane D artı iki tane B geldi. E ne oldu ki? Bunun aynısı sadece B ve D'nin yeri değişmiş. Yani değişen bir şey yok. O zaman katsayılarımız iki ve dört. Şimdi o zaman hemen fx fonksiyonunu yazıyorum. A'yı bir aldım. O zaman x, B buradan kaç geldi? B iki geldi. Hemen x artı iki yazdım. Şimdi sıra gx'te. Ben şu an bunun için yapıyorum. Bak bura bir iken bura üç, bura iki, dört geldi. Şimdi gx'e bakın güzel insanlar. G'de ne vardı güzel insanlar? C ile başlıyordu. O zaman burası üç x. Peki D'si kaç? D'si de dört. Mevzu bu şekilde. F türev, F türevini alırsan zaten kat sayısından dolayı başka sayıdan dolayı bir geldi. G türevini aldın. Bu da kaç geldi güzel insan? üç geldi. Hocam hiç acımadınız mı? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bu soruyu ben yazmadım. Ben biraz daha insaflı olurdum. F bir buradan kaç geldi? üç geldi. G bir buradan kaç geldi? yedi geldi. Cevap da dört bölü on yani iki bölü beş çıktı mı? Çıktı. Buradaki en büyük sıkıntı ne olurdu biliyor musunuz? Tüm soruyu yapardınız. En son bir işlem hatası yaparsın. Cevap böyle B, C, D, E, A hiçbiri çıkmazdı. O zaman yerle bir olurdun. O daha sıkıntılıydı. Allah'tan bir sonuca ulaştık. Hemen geldim sahnemi çevirdim güzel insanlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.